Merhaba, adım Pınar Beyret. Eskiçokdeğirmen İlkokulu 2A sınıfında okumaktayım. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Hello, I am Pınar Beyret. I am studying at the Eskiçokdeğirmen Primary School. I am happy to take part in this project.
Merhaba, benim adım Nuriye Kübra Bayrak. Eskiçokdeğirmen İlkokulu 2A sınıfında okumaktayım. Bu projede bulunduğum için çok mutluyum. Hello, I am Nuriye Kübra Bayrak. I am studying at the Eskiçokdeğirmen Primary School. I am happy to take part in this project.
Merhaba, ben Ravza Nur Kırıcı. Eskiçokdeğirmen İlkokulu'nda 2A sınıfında okumaktayım. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Hello, I am Ravza Nur Kırıcı. I am studying at the Eskiçokdeğirmen Primary School. I am happy to take part in this project.
Merhaba, adım Gülnur Tayar. Eskiçokdeğirmen İlkokulu 2A sınıfında okumaktayım. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Hello, I am Gülnur Tayar. I am studying at the Eskiçokdeğirmen Primary School. I am happy to take part in this project.
Merhaba, benim adım Utku Tunca Ergi. Eskiçokdeğirmen İlkokulu 2A sınıfında okumaktayım. Bu projede bulunduğum için çok mutluyum. Hello, I am Utku Tunca Ergi. I am studying at the Eskiçokdeğirmen Primary School. I am happy to take part in this project.
Merhaba, benim adım Medine Ergin. Eskiçokdeğirmen İlkokulu'nda 2A sınıfında okumaktayım. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Hello, I am Medine Ergin. I am studying at the Eskiçokdeğirmen Primary School. I am happy to take part in this project.
Merhaba, adım Şevval Demir. Eskiçokdeğirmen İlkokulu 2A sınıfında okumaktayım. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Hello, I am Şevval Demir. I am studying at the Eskiçokdeğirmen Primary School. I am happy to take part in this project.
Merhaba, benim adım Medine Özer. Eskiçokdeğirmen İlkokulu 2A sınıfında bulunmaktayım. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Hello, I am Medine Azel. I am studying. I am at the Eskiçokdeğirmen Primary School. Happy to take part in this project.